Öyle, kendi de öyle dedi. E, potansiyel bir oyuncu. Ukrayna Ümit Milli Takım oyuncusu. En son olimpiyatlardaydı. E, şu an itibariyle adaptasyon süresini yaşıyor ve iyi gidiyor. E, yakın zamanda özellikle biliyorsunuz e, birinden sonra bir milli takım arası da olacak. E, oradakinden sonraki süreç yarın bizle beraber ihtiyacımız olsa tabii ki kullanacağız hazır. Ama ondan sonraki süreçte daha çok takımın içinde olacak diye beklentimiz o şekilde.
Ja, äh, Batogo äh, nennen wir Arsen, das wollte er, das war sein Wunsch. Er ähm, er ist aus der ukrainischen Jugendnationalmannschaft. Er hat sich sehr gut adaptiert und ähm, er wird morgen mit dabei sein. Wenn es nötig ist, dann wird er auch zum Einsatz kommen.
İki transfer dedik, onun cevabını da vereyim. İki transfer yaparsak şu an itibariyle e, devre arasına kadar hiçbir planımız olmayacak. O devre arasına kadar giden süreç, performans. Bazen oyuncu gitmek istiyor, bazen fırsat transferleri çıkabiliyor. E, bunu sezon başı da söylemiştim. Trabzonspor e, ekonomisiyle, yani büyük takımların, yani İstanbul'la ekonomisiyle yarışmayacak, karakteriyle yarışacak, organizasyonuyla yarışacak. Ona uygun bir şey, şekilde hareket ediyoruz. Şu an itibariyle iki transferle kısa sürede, çünkü büyük takımların böyle bir zaman isteme gibi bir lüksü yoktur. Kısa sürede biz bunu gerçekleştireceğiz. Ben buna son derece inanıyorum. İyi bir takım ve olacaktır. Bunu zamanda gösterecek.
Ja, mit den beiden zwei Neuzugängen werden wir unsere Kaderplanung erstmal bis zur Saisonhälfte abgeschlossen haben. Ähm, wir wollen, wir haben natürlich äh, nicht den Luxus, längerfristig äh, als ein großes, äh, als ein großer Verein längerfristig halt gut dazustehen, sondern es muss kurzfristig geschehen. Und ähm, wir wollen auch nicht mit unseren Budgets et cetera Ähm, ähm, ja, äh, quasi äh, den Erfolg verzeichnen, sondern auch mit unserem Charakter beziehungsweise uns, äh, unser, unser, unser Standing als Team.
Eine Frage an den Trainer. Kann sich Trabzonspor überhaupt leisten, die Gruppenphase zu verpassen und gegen Sankt Gallen zu verlieren?
Bugün bir, e, yarın bir mağlubiyet e, olacak olursa diyor, bunun e, ne kadar e, şeyi olabilir Trabzonspor e, buradan geçmesi gerekmiyor mu aslında?
Niye geçmesi?
Ya bu gruptan e, bu
Evet, yani <clears throat> yarınla değil, bir, bir iki maç.
hı, ya.
İki maçta bir ayak. Tabii ki gruptan çıkması gerekiyor Trabzonspor'un. Ee, çıkması için de gereken her türlü sahadaki oyunu ve mücadeleyi yapacaktır. İki maç sonra bunu konuşsak daha doğru olur.
Ähm, eigentlich, ähm, ja, also normalerweise muss Trabzonspor aus der Gruppenphase raus, äh, aber äh, lass uns darüber später sprechen.
Başka soru?
Yok, soracak hocam.
Aber das Team ist schon so ausgerichtet, dass die Gruppenphase Pflicht ist.
E, grup dönemi bu iki maç e, yani sizin için garanti olması gereken bir şey. Yani e, grubu geçmek.
Kazanmamız gereken bir şey yani rakip için de bizim için de bu oyun, bu oyunu kim oynuyorsa iki takım karşılıklı herkes kazanmak istiyor. Trabzonspor da çok kazanmak istiyor. Umarım bunun karşılığını alırız.
Ja, natürlich wollen beide Mannschaften in so einem, äh, in so einer Gruppenphase gewinnen. Wir müssen gewinnen. Ähm, ja, wir hoffen, dass wir äh, das wirklich auch schaffen.
Başlarken zaten Avrupa'daki sürecimizi uzatmak istiyorum diye de bir ifade kullanmıştık.
Ähm, als ich begonnen habe, habe ich natürlich gesagt, wir möchten unsere Tour im UEFA Cup äh, weiter vorführen.
Ömer Saraç, Aspor hocam, öncelikle yarın için gönülden başarılar.
Teşekkür ederim.
Ee, Saint Gallen sezona çok iyi başladı. Ee, iki nokta dört gol ortalaması yakaladılar dokuz maçta. Ee, Trabzonspor şu anda sıfır nokta altı e, gol ortalamasına sahip. Ee, Saint Gallen hocası Enrico Maaßen, e, Trabzonspor'un gücünü biliyoruz ama biz yarın hücum oynayacağız dedi. Bu veriler ışığında e, yarın bir hücum maçı mı beklemeliyiz yoksa bir denge maçı mı beklemeliyiz?
Ja, ähm, Sankt Gallen hat sehr gut äh, in, das, in die Saison gestartet mit zwei Komma vier äh, Toren durchschnittlich. Trabzonspor liegt bei null Komma sıfır virgül kaç demiştiniz? Trabzonspor'un e, null Komma sechs äh, pro Spiel. Ähm, Maaßen, äh, der Trainer von äh, Sankt Gallen, äh, sagte, er möchte angreifen. Äh, wie wollen Sie vorgehen?
Ee, biraz evvel maçın analizini yaparken e, içinde aslında ipuçlarını verdim. Ee, şöyle çok ciddi baskı yapan, yani sayısal eksik olsa da çok ciddi baskı yapan attıkları golün büyük bölümünü baskıdan çıkarttı. Yani baskı demek zaten rakip sahada demek. Aynı zamanda yapılan baskıda da zaafları olan bir takım diye bir ifade kullanmıştım. Bugünün futbolunda artık işte baskı mı yapacaksın, denge mi, savunma mı yapacaksın diye bir şey kalmadı. Oyunun anlarında neyi nerede nasıl oynadığınla alakalı, parçaları nasıl tamamladığınla alakalı. E, Trabzonspor'da, rakibimizde veya diğer takımlarda bugün en üst seviye maçları seyrettiğinde de bunları net görebiliyorsun. Artık oyunun her iki yönü, duran topu, topun havada olduğu bölüm, taçta olduğu bölüm dahil işin detayının içinde var. Umarım bunları doğru bir şekilde yapan bir takım oluruz.
Ja, also wir haben gesehen bei Sankt Gallen, dass viele Tore unter Druck passieren, dass sie da Druck ausüben. Ähm, ähm, haben auch natürlich, wie ich eingangs gesagt habe, auch die Schwächen analysiert. Ähm, die haben wir gesehen. Es ist natürlich wichtig in so einem Spiel, dass die Standards passen, dass Detail, äh, Details quasi während des Spiels halt umgesetzt werden. Ähm, und ähm, da äh, bin ich guter Dinge, dass wir das alles gut hinkriegen morgen.
Son soruyu alalım Nurgül Hanım.
Die letzte Frage bitte.
Arena hocam, başarılar yarın için öncelikle. Ee, Trabzonspor hücumda daha çok kenar ortalarla gol bulmaya çalışıyor. Ancak pivot santrafor, sizin de ısrarla istediğiniz pivot santrafor olmadığı için bu anlamda çok olumlu netice alamadı. Ee, siz bekleyecek misiniz hocam? Şu iki haftalık süreç ne kadar yararlı olacak Trabzonspor'a? Biliyorsunuz Süper Lig'de de e, Trabzonspor e, UEFA Kupası maçı dolay- Konferans Ligi maçı dolayısıyla bir hafta daha maçlar ertelendi. Bu süreci nasıl geçirecek? Ee, bir de yarınki maçta çift santrafor olabilir mi? Ya da işte e, Draguş'un yerine Enis, öyle o şekilde bir düşünceniz olabilir mi?
Şimdi şöyle, yani bunları tabii anlatıyorum ama bazen böyle ulaşamıyorum anlattıklarımı. Ee, şöyle hani kenar oyunları bugün futbolda çok önemli. Buna köşe oyunları deniyorlar. Hatta yani sayısal üstünlüğü nasıl yakalayacaksın bir tarafta? Eğer bir, bir taraf kapalıysa bir tarafa çevirmen gerekiyor. Sayısal üstünlük yakalayabilmen için. Ee, bazen de rakibin merkezi çok kapalı olur. Orası senin için çözüm noktası değildir. Rakibe geçiş noktasıdır aslında. Oyunun yönünü değiştirmek veya kenar oyunları çözüm noktasıdır. Ha, dediğin gibi Trabzonspor'un son üç santrforuna baktığında içeride son derece etkili pivot bu ligde özellikle iş yapma santrforlardır. Biz de bunlarla ilgili görüşler, görüşmeler elde ediyoruz. Başkan ve yöneticiler özellikle burada çok önemli çalışmalar yapıyor. Ama e, fiyatı da var. Oyuncunun gelip gelme durumu var. Birçok detay var. Ama hızla e, çalışmalarımız devam ediyor. Umarım milli takım arası öncesi e, bu gerçekleşir ve e, o arayı hep beraber geçiririz. Yarınki e, sorunla da ilgili yarın çıktığı zaman görürsünüz sahada ne olacağını hep beraber.
Ich werde kurz mal eine Zusammenfassung geben. Es ist mehr auf die ähm, Spielweise und auf die, ähm, den Defizit, dass keine Stürmer, ähm, ja, dass keine Wunschstürmer da sind. Ähm, und da sind die dran. Da hat der Trainer geantwortet, ja, ähm, es ist natürlich auch die Sache des Preises. Ähm, wir hoffen, dass wir diese Zeit jetzt nutzen, wo die Lücke ist, halt auch in der Saison, ähm, dass wir das gut umsetzen. Ähm, dann war die andere Frage, werden Sie morgen mit zwei Stürmern spielen? Da hat er gegrinst und ähm, ja, äh, das werden wir morgen sehen.
Tamam.
Teşekkürler.
Okey.
Vielen Dank.
İyi akşamlar.